Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tam kadro.
İyi akşamlar. Projemizde emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım başta olmak üzere bizi izleyip destek olan bütün seyircilerimize teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Projede emeği geçen tüm oyuncularımıza teşekkür ediyoruz. Yapımcılarımıza, yönetmenimiz Canan Hoca'ya, Ömer Hoca'ya ve bizi severek izleyen bütün izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Ve bu ödülü bize layık gören kişilere de teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Alkışlarla uğurluyoruz. Tebrik ediyoruz efendim.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Tebrikler.
Tebrikler.
Devamını diliyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Ne güzeldir yani. Yıllardır dizide oynamıyorum. Avrupa Yakası bitti. Seyreder miydin Avrupa Yakası?
Seyreder tabii, şahaneydi ya. Onu seyretmeyen var mıydı ki?